Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can Koyucular'dan Semih. Bugün sizlerle Minecraft'ta Coins Yolculuğun birinci bölümümüzde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanında Eşref var, hoş geldin Eşref.
Hoş bulduk.
Hadi abi gel.
Eee, I am pro. Eee. <laughs> La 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 la.
Gel.
Hadi gidelim.
üç, iki, bir.
Kanka, ka- kanka, e, Semih, Semih, Semih.
Efendim.
Semih, oyun, oyun fena kasıyor. Ha tamam geldi.
Bende kasmıyor.
Tamam geldi oyun bende. Ha başladı.
Az kişiyiz.
İyi bence. Daha iyi yani az kişi oynamak. Arkadaşlar bu arada ben hiç ısınmadan girdim yani kötü oynarsam da kusura bakmayın. Hiç oynanma, hiç ısınmadan girdim. Normalde hep ısınarak falan video girerim.
Eşref neredesin?
Ya ben benim rotayı öğretmem lazım size. Ya hepiniz şey Esat da sen de benim rotayı soruyorsunuz. Neredesin diyorsunuz böyle. Neredesin?
Abi kılıç yok.
Falan.
Ortaya gel tekrar. Öleceğim işte.
Bir kişi kestim. Neredesin? Ben ortadayım.
Bekle. Kılıç var mı?
Şu an videodayız. Var var. Kılıç var.
Gel at.
Bu kim?
At, adam var.
Kim geldi? Böyle bir kasıyor ki.
Kılıç at Eşref.
Kılıç. Dur al.
Dur, potion buldum şurada.
Al şunları. Bunlar şey falan.
Sağ ol.
Şunu şöyle al. Yay attım sana. Şunları şöyle atıyorum. Hmm, Semih yay attım. Al bu da oku.
Bende ok vardı da kırk tane oldu, sağ ol.
İyi.
Ok. Hadi gel. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, coin yolculuk bayağı heyecanlı oluyor olabilir. Ee, kaç dakika çekeceğiz bilmiyorum.
Böyle
Gel.
bir dakika lan. Ha dur. Ha tamam. Aa, ben şanslı kutu açıyorum. Bu şanslı kutu olabilir.
Abi yine potion buldum.
Aa. Ya lan şanssız şey.
Abi Fishing rod, rod buldum. Yani olta buldum.
Oğlum ben oltayı artık süper kullanıyorum.
Neredesin?
Semih burada sana üst var. Gel. Neredesin? Buraya kılıç atmışsın. Ben seni böyle vuracağım.
Yoksun.
Ortada, ortaya mı gittin sen? Ha?
Evet.
Sen niye ortaya gittin? Bu bir dakika, ben şu an başka bir adama mı gidiyorum ya? Semih ortaya gelsene.
Ortadayım.
Dur ortadayım. Ha Semih buradasın. Tamam tamam gel. Buradayım.
Aa, full iron set olacağım da. Gel.
Ha adam geldi. Ben öldüm lan. Ben ölüyorum. Lan yarım kalp Semih!
Yarım can. Abi öldüm.
Öldü.
Abi adam coştu.
Yok kanka, ona biz direkt dalsak keserdik ama. Ben girdim bu arada.
Tamam, evet arkadaşlar, partta görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle kitlerden. My Kids.
Vah.
Ya da abi.
Arkadaşlar Semih çok basit gireceği bir yerde giremedi. Bu da bana kötü oldu.
Yani. Abi ben çok Minecraft her gün oynamıyorum.
Hayır ya, ben yanlış yaptım direkt.
Abi direkt aşağı düştüm.
<laughs> Ben de. Allah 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 Allah. Yardım Semih.
Ya çıkmıyor.
Kılıç. Lan chest'i aç. Semih chest'i açamıyorum.
Neredesin?
Lan chest'i açamıyorum.
Abi adam var.
Oyun kaldı be, bu ne ya? Saymışım diamond kılıç çıktı ya chest'ten. Ben bu server'e yazıklar olsun derim. Sonra da banlarlar. Onlar var ya salak gibi elleriyle dalıyor.
Eşref var, alt, altındayım. Arkandayım işte.
Oradaki çöpleri al, onlar, onlardan giyin. Ha sen zaten <laughs> benden daha iyiymişsin.
Lo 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 lo. Gel Semih, adam mı bulacağız?
Neredesin?
Buradayım.
Gel.
Lo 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 lo. Semih şu an kaç F P S alıyorum biliyor musun?
Kaç?
Şey yüz yirmi sekiz F P S falan alıyorum.
Benim bayağı kasıyor şu an. kırk, otuz dokuz.
Dikemin de öyle bir sıkıntısı var zaten. Video çekerken illa ki F P S düşürüyor.
Bir ara yükseliyor, iki yüz elli falan yükseliyor.
Evet, bir ara çok fazla oluyor böyle. Sonra hemen düşüyor.
Gel Eşref alta.
Lo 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 lo.
Neredesin? Heh, gel.
Burası güzel, buraya gidebiliriz. Dikkat et de. Don lazım.
Var.
Hiçbir şeyim yok.
Al don.
Kılıcım benim için bir önemi yok Allah'ım.
Al.
Ben geçtim.
Bir dakika. Aa, geçemiyorum. Düştüm. <laughs> Ay you.
Ne? Şu an sen videoda kendini trollemiş oldun.
Yani.
He. He.
Abi çok terledim ya.
Neden?
Gel.
Video çekerken arkadaşlar, video çekerken ben de çok kasılıyorum. Ama hiç terlemiyorum.
kırk. Abi e, bow'un var mı?
Var. Allahu Ekber. Chest düştü mü düştü. İçinden üç tane gapple çıktı. Yuh. Chest'in içinden üç tane gapple çıktı. üç tane gapple'ım var. Pua.
Ha, tamam bende var.
Aa, altın elmam dört tane oldu. Aa.
Eşref bana da at.
Sana yok Semih. Aa. Tamam var var. Dur. Elmas kılıçları topladın mı?
At bir tane elmas kılıç.
Al bu, bu. Al bu da gapple. Ah! Kanka buraya girmek yasak. Değil mi? Bakayım. Warning, space invader infested bilmem ne. Tamam. Girmek yasak.
Neredesin?
Chest topluyorum.
Oo abi güzel chestler buldum.
E mi? Nerede?
Abi a, e, şey olmama az kaldı. A, Iron set.
Neredesin?
Bir dakika.
Ha.
A, altmış okum var.
Bana ver birisi ver. kırk tane okum varmış, tamam verme.
Gel gidelim.
Uhu! Uçuyorum. Allah.
Abi adam yok.
Allah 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 Allah. Bunu oradan alabilir miyim ya? Tamam değil mi? Ben şöyle shift basarak alabilir miyim? Yok, oradan hiç alamam. <laughs> Şimdi geldi.
Dur abi yemek yiyeyim be.
Bunu aldım. Bunu kim aldı? Kim alsın?
Oğlum ben suda boğulmuyorum lan.
Aa! Olmuyor.
Abi adam yok.
Bir kapışalım.
Gel.
<laughs>
Eşref gel.
Var mıdır?
Abi dört kişi varmış zaten. Aa at, adam diamond kılıç atmış şuraya.
Peki adamlar güçlü. Size burada armut armut dolaşıyoruz.
Eşref bana baksana bir camdan.
Böyle. Neredesin oğlum? Burada. Şurada bir yerde misin ya? Seni bu şekilde bulurum. Aa!
Gel.
Aa!
Abi çıkmıyor.
Bana bote kar istiyor bilmem.
Abi adam buldum.
Adam ortada süper müber güçlenmiş yalnız. Abi vursam ölecek ama ölemiyor. Ah.
Hayır aşağı düştüm.
Aa, adam beni vurdu lan. Adam süper ok atıyor yalnız.
Yes kestim. Easy boys.
Bunu bana versene onu.
Tamam iron seti. Al.
Tolunu bana ver adamı.
Al al al. Aa olta.
Lan. Adam geldi lan.
Lan. Easy. Eşref.
Aa, easy boy.
O abi sharpness bir olan bir şey buldum.
Yuh hayır. Onunla, onunla kapışma lan benimle.
Abi kapışmayalım bence.
Hayır kapışalım, video sıkıcı geçiyor.
Bekle.
Kaçıyorum.
He?
Kaçtım.
Eşref atma başlamadı. Canım az, canım da olsun.
Benim de az. Gapple gapple.
Hiç mi yapılmıyor?
İşte Sharpness bir. Oh yeah.
Gelme. Ok atarım. Ne ok atarım. Olta attın mı? Bana olta atmamışsın.
Oo. Bir dakika bakacağım buraya. Ne var?
Aa, dalayım mı? Başladı mı?
Ha, başlamadı daha, canım dolmadı oğlum.
Ee, İhanet. İhanet.
Abi nasıl alıyorsun ya? Oğlum neyse ya.
İşte Shitter'ın gücü oğlum bu. Shitter yaptım. <laughs>
Evet arkadaşlar, öbür partta, öbür partta hemen geliyoruz.
Eee, benim en kötü olduğum maplerden biri.
Oğlum burası benim en iyi olduğum map lan. Evet arkadaşlar geldik.
Semih'in en sevdiği map çıktı. Benim en kötü olduğum maplerden biri çıktı.
Dur, kitler var mı alınabilecek?
Genellikle arkadaşımın arkadaşlarımın iyi olduğu şeylerde ben kötü oluyorum.
Gö ee, görüm bin, binde ne vardı birin, bin kitte? Bin coins'e.
Bin. Bin joins'te. Bin joins'te. Bin, bin joins'te. Bin coins'te bin coins vardır Semih. Ne kaç kuruş vardır bilmiyorum. <laughs>
Eşref arkandayım. Arkanda adam var, onu keserim şimdi.
Arkamdasın. Aa, oklar. Okları alamadım. Yardır. Kılıç aldım. Lan lan adamlar kılıcı elimden alıyor. Kılıç. Semih. Semih kılıç. Aa! Kaç. Dal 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 dal. Ben keserim onları. Al. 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 Ah! <laughs> Elimle kestim.
Eşref coştuk ha.
Al vur. Yükselttim mi ben sana? Kanka elimle öldürdüm lan adamı.
Harbiden helal olsun. Dur alma. Bu benim. Potion verdi ya.
Lan arkamızda adamlar varmış. Yalnız Semih bu adam bayağı taklaya benziyor.
Neredesin lan? Ne zaman gittin?
Adam adam kovalıyor şu anda, sıkıştırabiliriz. Bir kere vurdum, adam uçtu gitti zaten. Öldü. <laughs> Oha lan burada olay çıktı.
Abi öldüm ya.
Allah ekber.
Abi böyle bir şey yok. Adama dalıyorum. Adam A F K.
Diğer adam geliyor vuruyor değil mi?
Aynen. Koş Eşref.
Abi sonuna kadar niye çıkıyorsunuz ya? Adamlar sonuna kadar kaçıyor seni. Bayağı yüz oldu.
Lan bir kere vursam ölecek lan.
Oltan yok mu?
Daha vuramıyorum. Öldü be. Tamam. Ö, bu.
Dur bakayım adam var mı? Neredesin?
Geliyor. Geldim. Girdim.
O nereye girdin?
İki, bir. Başladı.
Ne başladı?
Oyun! Semih sakın girmedim deme.
Girmedim oğlum. Ben seni izliyordum.
Aa! Lan hub yazacağım ama hub yazdım. Ehe. Ehe. İnga. Hadi gir, gir, gir. Ben girdim.
Aynı, aynı map.
<laughs> Başlat.
Şöyle bir.
Başlat. Başlat videoyu.
Başladı ki çoktan. Zaten video açıktı, durdurmadım.
Ha, iyi bakın. Aa.
Arkadaşlar en kısa zamanda P V P montaj falan gelecek. O Diamond Clutch.
Oo şekil, değil mi?
Neredesin?
Kaçıyorum. Lan benim rotamı bile.
Arkandayım.
Yüzden rotama geç kalıyorum. Burası benim rotam. Ezberle hep buraya gel. Tamam. Okey.
Okey okey.
Ya bu ne ya? Adamlar gelişmiş. Ben burada fakir fakir oynuyorum ya. Bu ne? Oha!
Oha! Abi direkt kesti ya, böyle bir şey yok. Abi. Adam Sharpness biriyle kesiyor.
Ne?
Sharpness biriyle kesti.
Bende de var. Bende de var.
Ya abi çok kötü oynuyorum.
Videoda değil mi?
Ha. Gel hook yaz tekrar.
Ama niye?
Tamam.
Bütün adamları kesmiştim. Öf.
Gel.
Aa! Ha. Tamam.
A- arkadaşlar çok troll olduk.
Semih G T A geldi lan.
Daha ne istiyorsun I Q?
Semih şuraya git, şuraya. Bak şuraya git, orada hayvan gibi chest var.
Buraya. Biliyorum.
Kanka jitter click yapıyorum videoda. Elim biraz ağır.
Gel. Gel benimle.
Hayır başladı.
Gelsene benimle.
Yuh lan, o kadar chest arasından crafting table'ı tutturdum. Kendimi tebrik ediyorum. Uçuyorum ben şu an seni. İnşallah oradaki chestleri toplayan sensindir. Evet senmişsin. Aaaa!
Dur boostlayacağım seni.
Uçamıyorum. Diamond kılıç çıktı. Hı, hı, Diamond.
Hey, diamond şey. Bunu aldım mı? Arkadaşlar biz böyle toplar gideriz ya. Sen videoyu durdur. Durdurma lan, ciddi demedim.
Benim sadece chest plate eksik o kadar.
Yuh hayır. Aa, chestplate buldum.
Dur.
Senin şu an video devam ediyor mu?
Evet.
Okey. İşte ben Semih'e güvenemiyorum ya. Aslında güveniyorum da video böyle tam böyle şey yapamıyorum.
Gel.
Emin olamıyorum. Bekle, şanslı kutu açıyorum.
Ender Pearl çıktı, tamam iyi.
Sen orada havalılık yap bana.
Aha buldum. Tamam, iron setim.
He. Oh, oh, üç tane yapı çıktı. Oh.
Ver bir tanesini.
<laughs> Farklı.
Tamam hadi gel Eşref adam kesmeye.
Lo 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 lo.
Gel yukarı.
Aa, olta. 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 Diyorum herkese. Olta diyorum herkese. Uzatıyorum. Hayır. Semih kapı çaldı. Bir dakika bekleyin, hemen geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Eşref'in yani evdeki halleri, kusura bakmayın. Şu anlık videoda yok. Ama belki daha sonra olacak. Şimdi onu kessem iyi ederim. Eşref seni kesiyorum. Za. Evet arkadaşlar ben şöyle geçelim. Şöyle geçelim dedim ya. Ee, efendim.
Semih. Geldim. Eren yine bizim kanalla ilgilenmiyor falan dedi. Ah, ah. Ha, sen.
Gel. Seni bir, bir ara öldürmeye düşündüm. Yok dedim.
Hayır sakın.
Aa potion. Ya gerek yok.
Adam mı geliyor? Semih adam geldi.
Gel buraya gel gel gel. beş Ender Pearl'üm oldu.
Yuh.
Al.
Ya diğer kılıcım var mı?
üç tanesini attım.
Gel. Aşağıda belli ki adam var.
Nereden biliyorsun?
Gelsene aşağıya.
Şu anda uçarak geliyorum oraya. Ben şimdi yine ağlıyorum.
Adam buldum. Dur Eşref. Biz keselim. Dur ben keseceğim.
Neden?
Sen yeteri kadar kestin. Adam nerede?
Ha, burada lan. Yalnız adam uçuyor. Abi nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim ya. Oğlum nereye gidiyorsun? Şşş. Adam. Kaç. Hadi kaç. <laughs>
Dur arkasında, arkandayım.
Kovala hadi kovala.
Gerizekalıya bak. Eşref dur buslayacağım. Busla.
Abi.
Kestim mi?
Ya ölüyor Semih. Ne yapıyorsun sen? Allah'ım ya ben burada can çekişiyorum. Gitmiş öküz gibi koy. Al Semih seninle kesecek o.
Al işte ya abi, niye çok kötü oynuyorum ben? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın.